Türkiye ve Ermenistan'ın diplomasi atağı imzalarla tamamlandı. Sıra yeşil sahadaki ataklarda. Türkiye-Ermenistan milli maçı çarşamba günü Bursa Atatürk Stadı'nda oynanacak.
Senin Cumhurbaşkanını kırmayacağız, alkışlayacağız ama yeneceğiz, göndereceğiz.
Bursa'daysa futboldan çok siyaset konuşuluyor.
Büyük bir devletiz, güçlü bir devletiz. Ermenistan'la da, Suriye'yle de, Yunanistan'la da, Azerbaycan'la, Rusya'yla da herkesle protokol imzalayabilecek gücümüz var bizim.
İki ülkenin Zürih'te Dışişleri Bakanlarının ardından şimdi de Cumhurbaşkanları bir araya gelecek. Abdullah Gül ve Sarkisyan maçı protokolden izleyecek.
Türkiye ve Ermenistan arasındaki milli maç çarşamba günü işte bu statta, yani Bursa Atatürk Stadı'nda oynanacak. Karşılaşmayı yaklaşık yirmi bin kişi tribünlerden izleyecek ve tribünlerden dostluk mesajları verilecek. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan'la birlikte protokolde yan yana olacaklar ve burada bir dostluk tablosu çizecekler.
Maç öncesi ise Bursa'da sıkı yönetim ilan edildi. Olay çıkmaması için kentte yoğun güvenlik önlemleri alındı.
Türkiye ile Ermenistan arasında imzalanan tarihi protokolün ardından şimdi gözler Bursa'ya, yani Türkiye Ermenistan milli maçına çevrildi. Maçın gergin bir ortamda oynanacağı ihtimali üzerinde duruluyor ve bu nedenle de Bursa Emniyeti çok geniş güvenlik önlemleri aldı. Maç günü iki bin beş yüz polis görev yapacak. Aynı zamanda bazı polisler de içeriye sivil olarak girecekler ve seyircilerin arasında maçı takip edecekler. Yine aynı şekilde herhangi bir olay yaşanmaması için, istenmeyen bir olay yaşanmaması için askerler ve askeri öğrenciler de içeride tribünlerde görev başında olacak.
Ermenistan kafilesi ise Bursa'ya ayak basar basmaz birinci sınıf korumaya alındı.
Ülke arasındaki dostluğa gölge düşmemesi için hükümet Bursa Emniyeti'ne sıkı talimatlar verdi ve bu talimatlar çerçevesinde Bursa Emniyeti ilk olarak tribün liderleriyle konuştu. Kötü tezahüratlardan kaçınmaları istendi ve yine aynı şekilde maç günü Ermenistan aleyhinde herhangi bir pankart içeriye alınmayacak ve bir detayı da aktaralım. Yine Azerbaycan bayrakları da maç günü tribünlerde olmayacak.
Çiçeklerle karşılanan Ermenistanlı futbolculara kalacakları otele götürmek üzere üç otobüs tahsis edildi. Güvenlik nedeniyle güzergahlar gizli tutuldu.
Ben o konjonktürü şöyle değerlendiriyorum. Yani eskiden yapılan eskide kalmıştır diyorum ben. Yani işte soykırım iddiaları var. Ee, acaba o soykırım iddialarını oradaki vatandaşlar, oradaki geri kalmış insanlar bunları görmüşler mi? Konuşuyorlar. Soykırımdan bahsedeceksek biz Türkiye bahsetmemiz lazım.
Maç öncesi en çok merak edilense Diyarbakırspor karşılaşmasında P K K dışarı diye tezahürat yapan Bursaspor'un ateşli taraftar grubu Teksas'ın Ermenistan karşısındaki tavrıydı. Teksas maç öncesi Star Haber'e konuştu.
Diyarbakır maçında olan Ve abartılarak basında lanse edilen olaylardan dolayı biraz sıkıntı yaşadık biz. Yoksa Sarkisyan'ın veya Ermeni misafirlerin geleceğinden dolayı herhangi bir stres veya sıkıntı yaşamadık.
Ufak çatlak ses çıkmaz mı? Çıkar tabii ki. Bunları da besteyle, ıslıklarla kapatacağız. Türkiye'ye yakışan, Türk milletine yakışan bir maç çıkaracağız. Bütün dünyayı da utandıracağız.